Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Sakarya'da Toyota'ya geldim. İlk defa bir Toyota çekiyoruz. Farklı bir markada sizlere kanalda görmediğiniz bir markayı çekeceğiz. Bugün Sakarya'da Toyota Sandıkçı Plaza'dayız. Bakalım beğenecek misiniz? Yeni Toyota Corolla ile beraber olacağız bugün ama hatchback olanıyla. Çünkü ben hatchback'ini daha çok sevdim sedanına göre. Daha güzel olmuş, daha yakışıklı, karizmatik duruyor araba. Benim hoşuma gitti. Sizlere onu göstermek istedim. Güzel bir paket var içeride. Farklı bir paket var. Şu özellik olur dediğim şey yok ama bu pakette bu olmaz dediğim özelliği koymuşlar. Bakalım sizler nasıl tepkiler vereceksiniz merak ediyorum. İçeri girelim ve incelemeye başlayalım. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi lütfen unutmayın. İçeri geçelim ve Corolla Hatchback'i incelemeye başlayalım. Karşınızda yeni Toyota Corolla Hatchback. Arkadaşlar ilk defa bir Toyota incelemesi yapacağız sizlerle. Ben de aracı sizlerle tanıyacağım, sizlerle göreceğim. Direkt bana geçen hisleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Emin olun iyisiyle kötüsüyle objektif olarak sizlere yansıtmaya çalışacağım. Bakalım aracı beğenecek miyim, sizler beğenecek misiniz? Hep beraber göreceğiz. Her zamanki gibi şöyle aracı detaylıca bir süzelim. Etrafında bir dolaşalım. Corolla'nın hatchback'ini ben sedanına göre çok daha seviyorum. Özellikle hani şurayla karşılaştırırsak hatchback sedan, hatchback çok daha güzel duruyor ya. Hani benim çok hoşuma gitti hatchback'in duruşu. Hani dışarıda bir iki kez gördüm ben bu arabayı. İlk bakışta hani Toyota Corolla gibi hissettirmiyor kesinlikle. Çok daha farklı bir araçmış gibi gösteriyor kendini. Ama sonradan diyorsunuz ki Corolla'nın hatchback'i bu. Araç çok güzel. Hani Toyota Corolla sedanı bu şekilde biliyorsunuz zaten. Alışagelmişlik tasarımını artık gözlerimiz aşina, alıştı. Ama hatchback bir farklı durmuş. Benim çok hoşuma gitti. Gelin ön taraftaki tasarımıyla bir başlayalım incelemeye. Öncelikle inceleyeceğimiz Corolla'nın paketini söyleyeyim sizlere. 1.2 Turbo Dream X-Pack Multidrive S. Toyota'da paket isimleri, donanım isimleri biraz uzun. Onu fark ettim ben de biraz araştırırken. Bunları biraz ezberlemek gerekiyormuş. Tabii Toyota'yı çok iyi bilen arkadaşlar vardır. Onlar takır takır söyleyeceklerdir hangi model, hangi pakette neler var neler yok hepsini sıralayacaklardır ama ben de sizlerle beraber Toyota Corolla'yı inceleyeceğim. Bakalım beğenecek miyim? Ön tarafa gelelim. Hemen far yapımıza bakalım. Far tasarımını ben çok sevdim. Özellikle önceki yani sedan Corolla'dan çok daha güzel duruyor bence. Farlarımız LED, sis farlarımız LED. Ayrıca LED olarak sinyallerimiz geliyor. Onları da birazdan açacağım. Şuradaki 3 nokta gündüz LED olarak kullanılıyor ama şöyle bir çizgi halinde bir gündüz LED'i daha gördüm ben burada. Corolla'da. O 3 noktayı açabilecek miyiz? Birazdan ben bir bakacağım. Tasarımda bana geçen hisleri sizlere söylemek istiyorum öncelikle. Araç ön tarafı çok daha agresif, çok daha güzel durmuş. Sedan'a göre çok daha dediğim gibi karizmatik ve albenisi yüksek durmuş. Bunların sebeplerinden bir tanesi de ön taraftaki şu Toyota amblemin yanındaki piyano black çıtalar ve alt taraftaki tampon detayları. Şöyle arabaya tam karşıdan baktığımız zaman Hani şu tampon detayları çok hoş duruyor. Özellikle o piyano black ve tamponun yapısı çok güzel. Sanki bir sport modeliymiş gibi, Toyota Corolla'nın sport modeliymiş gibi çok hoş durmuş. Bu piyano black detaylara bayıldım. Bakın buralar çok güzel. Sis farlarımız da LED. Araçta herhangi bir ön tarafta park sensörü göremiyorum ben. Onun olmaması biraz üzüyor beni. Çünkü bu segmentte bir araçta, C segmentinde ön tarafta da artık park sensörü konması lazım. Araç ne kadar hani en boşun bir üst paketi, yani orta paket diyebileceğimiz bir otomobil olsa da ön tarafta park sensörleri bence olmalıydı bu zamanda. Hemen yan tarafa şöyle jantlarımıza bir bakalım. Jantlarımız alüminyum alaşımlı çelik jantlar. En azından bizlere kapak jant sunmuyor Toyota. Gayet güzel. Ebatlarına hemen bakalım. Bu arada Michelin'le gelmiş. 205 55 R16 bunlar. Tabi paketler büyüdükçe jantlar da büyümeye devam ediyor. Şurada davlumbazda plastikler var ama şurada bakın gövde görünüyor hemen. Bir tek onu sevmedim. Yani bu gövdenin görünmemesi gerekiyordu bence. Gövde direkt açıkta ama davlumbaz şu tarafta mevcut. Ön ve arka tarafta mevcut. Katlanır aynalarımız var otomobilde, elektrikli, o güzel. Ama anahtarsız giriş ve çalıştırma mevcut değil. Arka taraftaki davlumbaza bakalım. Evet, arka taraf biraz daha derli toplu. Yalıtım malzemesi kullanmışlar, yalıtım halısı var. Hemen arkaya doğru uzanıyoruz. Ben arka tasarıma bayıldım. Yani şunun duruşuna bakar mısınız? Ya modifiye edilmiş gibi durmuyor mu sizce de? Özellikle alt tampondaki o siyah detay ve spoiler detayıyla, o köpek balığı sırtı anteniyle beraber çok güzel olmuş. Arka ledlere bayıldım. Bir kere sedandan güzel. Hani arka stopların o ledleri sedandan bence güzel. Daha güzel duruyor, daha hoş duruyor. Şöyle tam arkadan görmenizi istiyorum arabayı. Sol tarafta hemen sis farlarını açtım, arka sisleri. Hani bu açıdan baktığınızda önünüzde şöyle bir Corolla gittiğini düşünün. Özellikle akşam gittiğini düşünün. Çok güzel bir görüntü olacaktır. Akşam gitse nasıl olur diye gözünüzde canlandırmanız için birazcık görüntüyü kararttım ben sizler için. Şu görüntüye bakar mısınız? Çok hoş duruyor. Evet, incelemeye biz devam edelim. Arka tarafta park sensörü göremiyorum. Bakın ön tarafta üzülmüştüm park sensörünü göremeyince. Ama arka tarafa biraz daha şöyle detaylı bakmak istiyorum. Hani bazen bu siyah detaylara biliyorsunuz saklıyorlar park sensörlerini daha şık olsun diye. Ama bakıyorum hani arka tarafta da herhangi bir park sensörü yok. Ona rağmen eksik, hani bekleyeceğim bir şey, geri görüş kamerası var. Park sensörü olmamasına rağmen geri görüş kamerasını koymuşlar. Bagajımızı açalım. Bagajla ilgili sevmediğim bir detay var. Onu sizlere dile getireceğim birazdan. Öncelikle bir bagaja bakalım. Evet, buralar standart halı kalitesini görüyoruz. Yan taraflarda da öyle. Hemen şuradan push açıyoruz. Bisiklet lastik dediğimiz ince yanak lastiklerimizden var. İnce tabanlı ayrıca. 125 70 D17 olarak geçiyor.
Bu şekilde bakın. Yan tarafta krikolarımızı vesaire görebiliyorsunuz. Ama yalıtım konusunda sadece sevdiğim şu kontraplağın kalın olması. Bunu sevdim. Bakın normalde bazı markalar bunu bildiğiniz böyle karton koyuyor. Hatta koymayanlar da var. En azından Corolla'da bu gelmiş. Hemen şuna bakalım. Şurada standart halı kalitesi var tekrardan. Şurada turuncu bir şey gördüm, dikkatimi çekti. Belki bir şeyler asabiliriz buraya. Bunun taşıdığı kapasiteye göre. Hemen şuradan bagajımızı kapatalım. Sevmediğim bir özellik var demiştim ya sizlerde arka taraf için. Ya arabanın bakın tasarım güzel, hoş. Şimdi sağlamlığa biraz bakmak istiyoruz. Şöyle bir şey var. Bakın. Burası metal ama buraya bakın. Plastik. Yani bagaj kapağını plastik yapmışlar Corolla'da. Bir tek onu sevmedim diyebilirim. Hemen şöyle üst tarafa baktığımızda cam tavan geliyor araçta. Cam tavanın olması harika bir şey. Bu cam tavan şöyle gösterelim. Arka tarafta da var arka yolcu için. Ön tarafta da var. Yani burası tamamen akvaryum gibi olacak içerisi. Şu spoiler detayını da çok sevdim. Öne geçmeden onu söyleyeyim. Şuradaki piyano bilek detayı da hoş. Evet, aracın içerisine geçmeden önce bir fiyata bakalım. Şöyle sizlerle bir fiyatını inceleyelim nasılmış. Toyota Corolla Hatchback 1.2 Turbo Dream X-Pack Multidrive S. Aracımız 1.2 116 beygir güce sahip. Özelliklerine de o donanımlarına da hemen buradan bakabilirsiniz. Fiyat olarak baktığımızda da 567.950 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Az değil. Yani 567.000 lira gerçekten iddialı bir rakam. Sizler bu fiyatlara Corolla Hatchback'i tercih eder misiniz? Özellikle bu paket tercih eder misiniz? Opsiyon değilmiş yalnız. Yani opsiyon yazardı cam tavan. Yanlış bir şey varsa düzeltin lütfen. Hemen içeri geçelim. İçerideki detaylara bakalım. Şöyle. Şöyle geniş açıda baktığımızda kokpit çok güzel duruyor. Benim sevdiğim şeylerden bir tanesi yarı hayalet bir kadran olması. Benim çok hoşuma gitti. Yarı hayalet bir kadran bu paketteki bir araç için güzel bir özellik olmuş. Yan tarafta 8 inçlik bir ekranımız var. Onun olması gayet güzel. Biliyorsunuz çünkü bu zamanda dışarıdaki donanımlara baktığımda ben içeride böyle bir beklentiye hiç girmedim. Hani yarı hayalet bir göstergem olacak, 8 inç bir ekranım olacak gibi görünmüyordu dışarısı. Özellikle park sensörleri ve birazcık o bagaj kapağındaki şey beni biraz üzmüştü. Ama içeri geçtiğimizde biraz daha kalitenin arttığını görüyoruz. Her zamanki gibi kapılardan başlayalım. Kapılarda şöyle krem renkler kullanılmış. Tabii bunların kirlenmesi biraz daha çabuk oluyor. İyi bakmanız lazım. Daha önceden benim Laguna'm vardı. İçi tamamen 5. Gerçekten yıldan yıla artık rengi kararmaya başlıyor ve iyi temiz bakmanız gerekiyor otomobilinize. Buralar plastik ama kaliteli bir plastik. Üzerinde sanki böyle hani Bir doku varmış gibi hissettiriyor ama yok. Tamamen plastik bu. Hemen şuraya bakalım. Burası da tamamen plastik. Yukarıya geliyoruz. Evet, burası artık yumuşak malzeme. Burası yumuş yumuş. Gayet güzel. Hemen şuraya inelim. Burası da yumuşak malzeme. Burası da hemen göğüs kısmı da buralar yumuşak ve ayrıca şöyle dikişler var. Bunlar sahte değil, gerçek dikişler. Çok güzel olmuş. Bunu sevdim. Şöyle gelmişken torpidomuza bakalım. Torpido gözümüz standart. Çok geniş sayılmasa da yeterli seviyede. Gayet iyi. Ekranlara sizlerle tekrardan bir bakalım. Kontak yapıyoruz. Bu şekilde bir açılması var. İbrelerde herhangi bir selamlama vesaire görmedim. Yok. Seyahat bilgilerimiz var. Radyo buradan ulaşabiliyoruz. Burada hız sabitleyicimizin bir ekranı var. Onun dışında yakıt kullanımını burada görebileceğimiz bir ekran var. Renkli bir ekran bu. Güzel, yeşilimsi böyle. Bakın yeşil bir ekran var. Bunu sevdim. Onun dışında mavi kadranlar hoş duruyor. CVT bir şanzımanımız var araçta. Hani buradaki devir saatine bakıyorsunuz ama CVT yani çok değişken bir şanzıman olduğu için burası aslında pek de bizim için önemli değil. Hız göstergemiz analog olarak yok ama dijital olarak yukarıda görebiliyorsunuz. Onlar da gayet hoş. Yan tarafa baktığımda far ayarını ve ESP'yi kapatabileceğim bir tuş görüyorum ben. Hemen şöyle sağ tarafa geldiğimde zaten anahtarsız giriş ve çalıştırma yok demiştik. Onu görüyorsunuz. Şurada güzel bir göz var. Büyük ihtimal üst paketlerde burada kablosuz şarj gelecektir. CVT şanzımanımıza bakalım. Bu arada drive modlarımız varmış. Hemen onlara bakalım çünkü evet, renkler değişti. Sport'ta kırmızı oldu. Normal modda mavi. Eco modunu aldığımızda da yeşil görünüyor. Normal mod yan taraflarla uyumlu. Sport modu aldığımızda sadece ortası kırmızı oluyor. O da güzel bir detay olmuş. Evet, hemen devam edelim. CVT şanzımanımızın burada seçicisini görüyoruz. Normal şık bir tasarım. Deri bir kaplaması var. Burada elektronik park frenimiz ve auto hold'umuz var. Kol dayamamız şöyle öne doğru geliyor. Bu şekilde arkaya. Ama herhangi bir yükseklik ayarı mevcut değil. Sadece şu şekilde öne alabilirsiniz. Böyle daha rahat olacaktır. Ve 8 inçlik ekrana bir gelelim. Bakalım burada neler varmış. Corolla'nın, Toyota'nın ekranlarını ilk defa inceleyeceğim sizlerle. Tuş hissiyatları bu taraflarda, radyo kısmında bu tuşları güzel. Bunlarda bir sıkıntı yok. Şöyle bir menüye gelelim. Ses, telefon, bilgi, standart bir ekran. Şöyle hani günümüzü yakalayan Android tablet gibi olan ekranlardan değil. İlk bakışta şu an onu görüyorum ben. Hani farklı bir şeyler var mı? Apple CarPlay var bu arada araçta. Bilginiz olsun. Ya da Android telefonunuz varsa da onu da bağlayabiliyorsunuz. Normal yazılım ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Navigasyon yok ama Apple CarPlay ile burada navigasyonu kendiniz sağlayabilirsiniz. Şu ses açma kapama biraz farklı duruyor.
Bir de ses sistemine bakalım mı aracın? Bir Metro FM'e bakalım. Biliyorsunuz her zaman onda güzel şarkılar, baslı şarkılar oluyor. Güzel, güzel. Benim hoşuma gitti. Güzel bir bas hissiyatı var. O güm güm sesleri hani kolonlarda hemen hissettim. Onu sevdim yani. Hemen burada çift bölmeli klimalarımız var. Bunlar güzel, çift bölmeli olması. Şuradan hemen bir açalım. Bu şekilde göstereyim. Evet, ön taraf bu şekildeydi. Biraz yukarılara bakalım. Şurada makyaj aynamız var. Sarı bir aydınlatması var makyaj aynasının. Bunlar led olabilirdi. Hemen buraya bakıyoruz. Bakın işte buradaki tuş hissiyatlarını sevmedim. Yani biraz basit geldi bana. Bilmiyorum ama burada perdemiz var. Hemen onu göstereyim size. Araçta olmayacak özellikleri, hani bu pakette beklemediğiniz özellikleri koymuşlar. Bekleyeceğiniz, ya bu da olur dediğiniz özellikler yok. Şurası. Cam tavanımızı da bir açalım. Bu araca çok yakışacaktır çünkü. Evet, açıklığı bu kadar. Yeterli gibi görünüyor ama bir kişinin buradan çıkması biraz zor. Şöyle hani bir karış göstereyim. Benim karışım da biraz büyüktür ama boy 1.92 olunca evet, yani bir buçuk karışa yakın diyebiliriz. Bir de arkaya geçelim. Arkası nasılmış orayı da merak ediyorum çünkü. Evet, şu an gayet dik pozisyondayım. Dik konumdayım. Benim boyum 1.92. Bakın dizimde gayet 0'a 0 aslında. Biraz daha rahat olmam lazım ama bu şekilde de kullanabilirim. Şöyle bir arkaya geçelim. Hani Golf'ten iyi mi? Açıkçası ona bakmamız lazım. Leon'dan iyi mi? Ona bakmamız lazım. Şöyle dik konumda oturuyorum ve herhangi bir diz mesafem kalmıyor. Golf ve Leon'da bu kalıyordu. Yani benim boyum 1.92. Evet, hani benim ölçmem gereken hani standart bir boy değil. Benim boyumu tabii ki standart almayın ama ben Seat Leon'da ve Golf'te rahat oluyordum. Ama burada hiçbir diz mesafem yok. Diz mesafem olmadığı gibi şöyle bakın, baş mesafem de hiç yok. Biz gelelim şöyle kapılarımıza. Buralar yine sert plastik. Buralarda kumaş var. Elektrikli camlar var. Bunlar önemli. Ve bir tane bardaklık konmuş. Bakın bu güzel bir detay. Bunu koymalarının sebebi de bakın burada cep yok. Onu biraz bertaraf etmişler ama arka tarafta cep de istiyor araç bazen. Şöyle bakalım. Burada herhangi bir hava kanalı yok. Küçük bir göz var. Şurada hemen bir kol dayamamız var. Bardaklıklarımızı burada görüyoruz.
Hemen şu arka tarafa da bir ışık koymuşlar, ihmal etmemişler. Ve kokpitimize bakınca ön taraf bu şekilde görünüyor. Gayet şık. Özellikle cam tavanı da içerisine aldığımızda çok daha güzel görünüyor. Cam tavanın duruşunu göstermek istiyorum sizlere. Cam tavanla beraber araç biraz daha karizmatik oldu be. Güzel oldu yani. Sizler ne düşünüyorsunuz? Araçla ilgili biraz fikir edinebildiniz mi? Bu videonun sonlarına doğru gelirken biraz aklınızda bir şeyler oluştu mu? Sizce nasıl? Bu fiyatlara 567 bin liralık fiyatıyla sizce Corolla Hatchback 1.2 motoruyla satın alınabilir mi? Bunları lütfen cevaplarsanız çok sevinirim. Yorumlarda hepinizin cevaplarını bekliyorum. Corolla'mızın anahtarı da şu şekilde. Sade, güzel. Burada bir krom çıtası var. Güzel bir anahtarı var. Umarım eksik bir şey kalmamıştır. Bir de Toyota motorumuza bakalım. Hazır gelmişken normalde 1.2 motorlar, 1.0 motorlara aşinayız. Bakalım Toyota Corolla'nın kaputunun altındaki düzen nasıl? Ben onu merak ediyorum çünkü. Evet, şöyle açtığımızda herhangi bir amortisör göremedim. Hemen şunu ben indireyim aşağıya. Böyle kaputtan aşağı indirebileceğimiz bir demir kullanmışlar. Kaput demiri. 1.2 motorumuz bu şekilde. Farklı bir düzen var gibi. Biraz daha motor geride konumlandırmışlar. Bakın. Tabii bu aracın ağırlık dağılımına da bağlı olarak yapılan bir şey. Ama motor biraz içeride, geride duruyor. Tabii hacim de küçük olunca biraz daha rahat oynama alanları sağlıyor mühendislere bu. Bir tek eksik yalıtım yok. Bakın kaput halısı yok. Yani tam şurası cuk diye olacak bir yer kaput halısı. Onu koymamışlar yalıtım için. Onu seçmemişler. Dışı, acaba motor sesi içeriye ne kadar geliyor? Rüzgar sesi ne kadar alıyor araba? Onlar da test sürüşü yaptığımız bir video olur inşallah. Onda da test ederiz, bakarız. Motorumuz da bu şekildeydi. Evet, eksik kaldı, eksik kaldı diyordum. Ne eksik kaldı? Tabii ki sinyallerimiz eksik kaldı. Ön tarafta güzel led sinyaller var bakın. Çok hoş duruyor. LED sinyallerimiz gündüz aydınlatmalarıyla beraber çok şık duruyorlar. LED olması gayet iyi. Şimdi bir de arka tarafa bakalım. Aynalarımızda var sinyaller. Onlar güzel. Hemen şöyle arka tarafa da bakalım. Bunlar da LED olarak gelmiş. Tabii bunlar etrafındaki bu LED aydınlatmayla beraber halojen de tercih edilebilirdi ama LED olması güzel olmuş bence. Cam tavan iyi. Buradaki piyano bilek detayı da görmüş olduk. Evet, sizler beğendiniz mi? Sizce araç nasıl?
Yeni Toyota Corolla Hatchback. Yorumlarda bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Anlatacaklarım bu kadardı. Eksik bir şey kaldıysa da lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Orada kesinlikle cevaplıyorum ben sizlere. Hiçbir şekilde sorularınızı yanıtsız bırakmıyorum. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.